Bu videoda size sokaklarda dik duran, yani A V M parkı gibi, otopark gibi, yani L parkı dediğimiz şekilde dikey duran vaziyette bir arabanın yanına geri geri nasıl park edebileceğimizi anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız videolarımı takip edebilirsiniz ve videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şuradaki gördüğünüz ticari aracın önüne doksan derece açıyla yaklaşıyorum. Yavaş yavaş ilerliyorum. doksan derece açı kurmam lazım. Çapraz yamuk olmamam lazım. Nereye kadar yanaşacağımı şöyle gösteriyorum. Sağ aynama bakıyorum. Sağ aynam yandaki arabanın neredeyse artık hizasına, bana bakan taraftaki yani sol farı oluyor aslında, hizasına geldi. Şöyle parmağımla göstereyim. Ee, bu kısım benim arabanın bu çer, e, çıtası, direği diyeyim ve aynası diğer arabanın artık köşesini kapatmış vaziyette. Asla görünmüyor. Şimdi burada yapacağım iki tane çok basit hareket var. Birincisi, sol aynamı tabii kontrol ederim yandan kimse gelmiyorsa. Direksiyonumu sonuna kadar sola kırarım. Çünkü buraya geri geri gireceğiz ve olduğum yerde arabayı geri döndürme şansım yok. Ve direksiyonu sonuna kadar sola kırdım. İlerlemeye başlıyorum. Nereye kadar ilerleyeceğim? Önemli olan burası. Sağ aynama bakıyorum. Bu ilk yanına yanaştığım ticari araç var ya. Bu ticari araç, yani aynamı hizaladığım ilk aracın herhangi bir zerresini, küçücük bir farının camı dahi olsa gördüğüm an duruyorum. Evet, ya çok yavaş ilerliyorum ki siz de yakalayın diye. Evet arkadaşlar, ben şu anda o arabanın farını gördüm ve aynada siz de görüyorsunuz. Çok az görmem lazım ama yani kadrajıma girdiği an durmam lazım. Bu arkalarımızı da köşelerim onun ucuyla benim arkamı hizaladığım anlamına geliyor. Sonra ikinci hareketim, tam sağa kırıyorum ve vitesimi artık geri alıyorum. Ve yan aynamdan sağdaki arabayı inceleyerek geri geri direksiyonumla hiç oynamıyorum. Herhangi bir düzeltme asla yapmıyorum. Bakın yan yana geliyorum. Yan yana geldim. Benim arabayı da görün. Evet. Yan yana geldim. Artık düz duruyorum. Yandaki arabayla paralel hizadayım. Direksiyonum bir buçuk tur topladım. Tekrar göstereyim. Şimdi en sağdaydı. Şu en sağ hali. Şu buçuk olur. Yani yarım tur döndürmüş oldum.
Şu da tam tur. Ve geri geri yine her iki aynamı da, solda araba olmadığı için şu an çok bakmıyorum. Her iki aynamı da izleyerek yandaki arabayla yan yana geliyor ve gördüğünüz gibi parkımı tamamlıyorum. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere benim kendi geliştirdiğim bir tekniktir bu. YouTube'da yüzlerce A V M parkı, dikey park videosu izledim. Her hocanın kendine has bir stili var. E, sürücü kurslarında uyguladığı bazı e, alışılagelmiş teknikler var. Ama bu teknik tamamen benim geliştirdiğim, kendim park ederken nelere baktığım ve neleri gördüğümü analiz ederek ortaya çıkarttığım bir dikey park yöntemidir. Bu yöntemle eğitim verdiğim öğrencilerimde hep yüzde yüz başarı aldık. Bugüne kadar e, binlerce öğrencim, yani bini geçtiği için binlerce diyorum. Binlerce öğrencim bu şekilde park etmeyi öğrendiler ve kusursuz park ediyorlar. on beş yirmi yıllık usta şoför diyebileceğimiz şoförler bile yirmide yirmi kez bunu düzgün yapamıyorken benim öğrencilerim yüz kere de iki yüz kere de peş peşe yapsalar bu parkı kusursuz yapabiliyorlar arkadaşlar ve herhangi bir risk almıyoruz. Ee, geri geri gel, direksiyonu topla, sağdaki arabadan kurtar, tekrar sağ kır, olmadı ileri git, geri gel, düzelt, böyle şeyler hiç yapmayan arkadaşlar. Sol ileri gidip sağ geri gelerek tek hamlede aracımızı park ediyoruz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.